Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Birlikte bütün şey hile bulunduğu oyun, bütün bulunduğu bütün oyunların şeyini nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Mesela sallıyorum. Süperbear Adventure'ın nasıl hilesinin yüklendiğini size göstereceğim. Ama arkadaşlar, bu video eğer 5000 like gelirse arkasından hile oyunlar nasıl yüklenir videosu da gelir. Hemen başlayalım beyler. Şimdi arkadaşlar, ilk önce biz Google'a giriyoruz. Ve ben buraya istediğiniz bir oyunun şey yapıyorsun, mesela ben yazıyorum. Adventure mi hilesini yükleyeceksiniz? Adventure hilesini şimdi nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Şey bir Adventure APK yazıyor ya, bak şuradaki. Şurası. Ha. O işte o işte tıklıyorsun ve burada bir sürü var, mesela APK buraya. Şimdi sallıyorum. Aptop, Happy Mod, 3D Platform, Soft Sonic gibi. Ama arkadaşlar, bunların hepsi virüslü olabilir diyecek, karşınıza ilk gelen şeye basmayacaksınız. Mesela arkadaşlar, burada bir site var. Android Oyun Club. Bu bir oyun böyle bütün böyle oyunların içinde olduğu bir site arkadaşlar. Mesela şimdi şuraya tıklıyoruz. Ama bu da çok virüs olduğu için size hemen göstereceğim ama sakın şey yapmayın. Bakın şey yazıyor ya, Süperbear Adventure Mod APK. Bunu hemen basıyorsunuz ve burada işte değişik oyunlar çıkıyor. Bunu tıklayınca ben size nasıl yükleyeceğim. Bunda kadar iki tane seçenek var. Önceki sürümleri hemen şuna tıklıyorsunuz birinci. Onu devam tıklıyorsunuz ve hakikaten de burada şeyleri var. Ama şu arkadaşlar, eğer mesela bu mod şu Süperbear Adventure düğmesine basınca yani bir saniye APK in tuşuna basın. Ama sakın burada bir şey yapmayın çünkü burada bir virüs var. Tabi arkadaşlar, böyle bir şey varsa hemen böyle yana falan çekip arkadaşlar böyle tıklayıp buradan böyle kabul edip ve işte böyle yüklemeniz hemen dosya indiriliyor ayrıntılar şeyinde. İşte böyle bir zaman zaten ben yüklü olduğu için bunu silebiliriz.
Ama arkadaşlar bakın, bunun da bir kötü yanı da olabilir yani. Nasıl bir kötü yanı var, maşallah maşallah gibisi de diyebilirsin. Aa, pardon, çıktım yanlışlıkla. Ya site dinleyebilir ama tabii burada yanlışlıkla bir şey tıklarsınız. Tabii de bir söyleyebilirsiniz. Tam şöyle diyeyim. Mesela bu makbuzluk bir karşınızda hata kodu, error falan yok. Ama burada adam burada yedek ellikler var. Şey yapmış. Onlardan da bir ama tabii yedek link de bozuksa o zaman oyunu oynayamazsınız. Yani arkadaşlar bugün bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.